Hindistan-Pakistan arasındaki çatışma nükleer felaket ihtimalini tekrar gün yüzüne çıkardı. Rutgers ve Columbia üniversitelerinin çalışmalarına göre iki ülke arasında çıkabilecek topyekün bir savaş tüm dünyayı etkileyebilir. Peki neler olur? İlk saldırılarda şehirlerdeki 100-150 milyon insan hayatını kaybeder. 100 ila 250 nükleer savaş başlığı kullanılırsa şehir yangınları sonucu 5 ile 37 milyon ton is ve kurum atmosfere yayılır. Bu partiküller stratosfere ulaşıp güneş ışığını bloke eder. Küresel ortalama sıcaklık en düşük ihtimalle 1,5 dereceye, en yüksek ihtimalle 5 dereceye düşer. Rusya'nın bazı bölgelerinde yaz aylarında bile don olayları yaşanabilir. Amerika'nın Orta Batı bölgesi, Avrupa'nın büyük bir kısmı, Rusya ve Çin'in tarım alanlarında sıcaklık düşüşleri ve yağış azalması nedeniyle tarımsal üretimde %15 ile %40 arasında azalma yaşanabilir. 70'ten fazla ülke kişi başı günlük kalori ihtiyacının %20'sinden fazlasını kaybedebilir. 2 milyar insan doğrudan açlık riski altına girer. Atmosferdeki kimyasal reaksiyonlar sonucu ozon tabakası %20 ile %50 oranında tahrip olabilir. UV ışınları insanlarda cilt kanseri, katarakt ve bağışıklık zayıflığına, tarımdaysa verim kaybına yol açar. Ortaya çıkan radyasyon kalıtsal bozukluklara neden olur. Küresel ticaret çöker, gıda ve enerji ihracatı durur. Küçük kıyamet olur ve dünya eskisi gibi olmaz. Sizce buna ne kadar yakınız?